Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım haftalık okuma ancak zamansız bir zaman için niyet edildi. Dolayısıyla siz izlediğiniz andan itibaren önünüzdeki hafta için izleyebilirsiniz. Hiç fark etmez, isterseniz bir ay sonra izleyin. İçinde bulunduğunuz ayın işte e, tam böyle ikinci haftasının sonuna doğruysa önünüzdeki haftayı alabilirsiniz, baz alabilirsiniz. Siz ne zaman izlerseniz o andan itibaren geçerli olacak sizler için. Şimdi burada üç tane destemiz var. üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Ee, bu noktada videoyu duraklatarak da kendinize istediğiniz kadar odaklanma süresi tanıyabilirsiniz. Ben sizlere yakından da göstereceğim desteleri tek tek. Bakalım enerjileri böyle size daha rahat geçsin diye. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce haftanın başıyla başlayalım. Pardon, haftanın temasıyla başlayalım ki burada kupa e, şövalyesi var. Şimdi haftanın teması, temasında davetler olabilir. Yani bir, yer, bir yere davet edilmek, bir yere davet etmek gibi. E, davetler üzerine geçen bir hafta olabilir. Planlamalar, davetler. Bunun yanı sıra duygusal temalarında ağırlıkta olabileceği bir hafta görünüyor. E, yani belki yeni başlangıçlar, flörtleşmeler, hayatınızda olan kişiyle yine daha çok duygusal e, bir gündem olacağı gibi görünüyor. Yani aşk hayatınıza dair bir gündem olması da çok çok mümkün açıkçası bu durumda. Peki haftaya nasıl başlıyoruz? Ona bakalım. Haftanın başında planlar yaparak başlıyoruz açıkçası. Önümüzü görmek istiyoruz. Planlar yapıyoruz. Ee, bu direkt pazartesiye planla gireceğinizi göstermez ama pazartesiye planlar yaparak gireceksiniz. Orası garanti. Ee, haftanın ortalarına doğru geçtiğimiz zaman burada um, sanki e, bir tık daha böyle kısıtlandığınızı görüyoruz. Maddi açıdan da olabilir bu arada kısıtlılık. Ee, ekonomik açıdan da. Belki bir tık kendinizi kısmak isteyebilirsiniz, frenlemek isteyebilirsiniz haftanın ortalarında. Ee, burada başka bir kısıtlılığı da gösteriyor olabilir. İletişimsel anlamda da belki de bir tık daha habersiz, bir tık daha e, iletişimsiz geçme şansı var haftanın ortasında.
Ya da yaptığınız planlar konusunda kısıtlanma olabilir. Çünkü hemen değnek üçlüsünün yanına düştüğü için burada bir kısıtlılık getirebilir o yapılan planlara. E, haftanın sonuna doğru, sonundan kastım Perşembe, Cuma günleri gibi diyebiliriz. Burada yine duygusal konular gündem oluyor. E, konuşmalar olabilir. Bir kişinin gelip bizden özellikle ortada böyle özür dilenmesi gereken bir konu varsa telafi amaçlı özür dilemesi gündem olabilir. Hislerle alakalı konular gündem olabilir. Böyle hissediyorum, şu şekilde hissediyorum gibi. Yalnız dediğim gibi yine duygusal konular gündem. Bir diğer yorum da yine Kupa Kralı bizler için rehberliği, manevi rehberliği de gösterdiği için özellikle haftanın sonlarına doğru, yani Perşembe, Cuma günleri gibi bir rehberlik arayışı içerisindeysek, bu belki de kısıtlılıkla alakalı çünkü hemen ardından geliyor kart. Belki bunlarla alakalı bir açıklama, bir rehberlik veya da sizin kısıtlılığınıza olabilecek ben sana yardım ederim gibi konuşmalar da olabilir açıkçası. Hafta sonuna geçtiğimiz zaman burada bir ay kartı var. Büyük Arkana'dan hafta sonu daha majör konular gündem. Ay kartında da daha çok yanılıyor muyum, yanıldım mı konuları gündem olabilir. Herhangi bir konuda kafa karışıklığınız olabilir. İkincisi, bana yalan mı söyledi, bir şey mi saklıyor gibi şüphe duyguları da e, ön planda olabilir hafta sonu için. Bunun yanı sıra bizim için içkiyi de temsil edebilir burada ay kartı. Dolayısıyla belki de alkol tüketebileceğiniz bir hafta sonunu da gösterebilir bizler için. Ee, geceleri daha aktif olabilirsiniz ay kartı ile birlikte elbette, onu da söyleyelim. Akşam saatleri, gece saatleri belki daha çok plan programlar ve aktiviteyi gösterebilir. Ben daha çok başınızın bulutlarda olacağını düşünüyorum bu konuda. Çünkü ay aktif olduğu zaman bizim için daha hayalperest veya da gerçeklikten bir tık daha uzaklaşma isteğini görebiliriz bu noktada. Yani hafta sonunu belki işten güçten asla konuşmak istemeyeceğimiz, bir tık daha gerçeklikten uzak olmak isteyeceğimiz ve bu kafamızın da bu konularla meşgul olacağı bir hafta sonu olması muhtemel bizler için. Peki haftayı, haftadan ne öğreneceğiz kısmında kılıç onlusu var burada. Bir bitirme ve bitirmemiz gereken bir şeyi bitirme aslında. Bu arada bu bitirmeyi um, şey olarak kodlamayın. Yani a, bitiş falan. Ee, çok güzel bitişler de var. Burada kılıçların temsili mesela anne kordonun kesilmesi gibi, her zaman bunu söylüyorum. Yeni bir başlangıç. Ee, anneden ayrıldık, evet bu üzücü ama hayata başladık gibi veya da belki çok istediğiniz bir iş var ama şu anki işinize kısıtlı kaldınız, onu bitirdiniz. Bu da çok güzel bir bitiş yine aynı şekilde. Herhangi bir projenin bitişi, evet bu belki tamamlama ama belki projenin iptal olması bile sizi sevindirebilir bir noktada. Duruma göre değişebiliyor. Dolayısıyla bunu sakın kötücül kodlamayın kendinize. Ama bir şeylerin bitmesi gerektiğini anlayacağız. Ne olabilir bu biti-, bitmesi gereken şey? Belki de fazla e, paranoya yaptığınız ya da melankoli yaptığınız, çünkü hafta sonu melankolik geçirmek de burada gündem olabilir ay kartıyla birlikte. Belki bunun artık bitmesi gerektiğini düşünebilirsiniz.
E, ama dediğim gibi bir bitiş teması, bir şeyin bitir, bitirmek isteyeceğiniz bir durumda, hissiyatta olabilirsiniz. Ki mesaj kartında çok ilginç, ay kartı burada gördüğünüz gibi yine balık burcu temsilcisi zaten kendisi. Bu arada arkadaşlar bir bilgi vermek istiyorum. Bu konuda kafalar karışıyor. Ay kartı biliyorum bazı yerlerde yöneticisi aymış gibi geçse de aslında ay kartının astrolojik olarak yöneticisi Neptün'dür. Ay değildir. Ay Azize kartını yönetir E, astrolojik olarak. Dolayısıyla orada kafaların karıştığını biliyorum ama Ay kartı aslında Neptün etkisinde bir kart. Burada Yengeç temsilcisi de değil, Balık burcu temsilcisi, on ikinci evin tem- temsilcisi. O konuda da böyle bir e, daha açıklık getirelim duruma. Çünkü bazen biliyorum kafanız karışıyor. Ay dediğimizde ve balık dediğimizde ne alaka diyebiliyor, di-, diyebilirsiniz belki. Onda açıklık olsun. Dolayısıyla bu Neptün etkisinde bir kart. Zaten Neptün enerjisiyle çalışıyor. Yani, e, yine on ikinci ev. Saklananlar, gizler, gizli işler, korkular, e, hayaller, düşler, e, yanına önüne düşebilecek kartlarla belki bazen yalanlar veya bazen belki gizli ilişkiler. Ama yanına önüne düşecek kartlarla altını çiziyorum. Tek başına değil. Şimdi dolayısıyla bu bilgiyi de verdikten sonra burada ne gördük? Balıkta dolunayı gördük ve bize diyor ki gerçeklikle hayallerin arasında bir denge kurmalısın. Şimdi burada haftaya, haftada hafta bize şunu öğretecek ya da haftanın teması bu olacak bizim için. Gerçekler neler? Gözümle gördüğüm şeyler neler? Hayaller neler? Size tavsiye bu noktada, e, ayda dolunayda kurduğunuz hayallerin gerçekliğe uygulanabilir olduğuna emin olun. Yani hayal kurmayın asla demiyor bu arada. Hayal kurmak çok güzel. Sadece gerçeklikle paralel ilerlemesi. Yani çok uçlarda, zıt uçlarda olursa, e, sizin için sıkıntı yaratabilir bu durum. O yüzden kurduğumuz hayallerle, e, gerçekliğin böyle bir uyum içerisinde, ahenk içinde olması çok çok güzel olacaktır bizler için. Haftada belki bize bunu öğretebilir, e, buna uyumlandırabilir önümüzdeki haftada. Şimdi şöyle genel olarak baktığımız zaman su grupları çok yoğun gördüğünüz gibi burada. E, dolayısıyla en başta da demiştim, daha duygu konuları haftaya, duygular, ne hissediyorum, nasıl hissediyorum, hislerimizin hakimiyetiyle aslında çıkıyor. Dolayısıyla burada bir uyarı daha yapmak isterim. Hisler bu kadar yoğun ve hakim olunca dürtüsel hareket etmeye meyilli olabiliriz. Mantıktan biraz uzaklaşabiliriz ki zaten burada haftadan anladığımız yine hemen orada bir hava grubu görüyoruz. Yani mantığımızı kullanarak sonlandırmamız gereken bir şeyi sonlandırmayı gösteriyor. Çünkü kılıçlar bizim için hep bu darbe e, yapan kılıçlar var ya, mesela kılıç ucusunda kalbe inen kılıçlar gibi. Oradaki kılıç hiçbir zaman gerçek kılıcı temsil etmez. Bakın mantığı temsil eder, zekayı temsil eder. Yani zekamı kullanarak, mantığımı kullanarak bunu bitirdim gibi bu şekilde düşünebilirsiniz. Dolayısıyla burada da tek hava grubunu kılıç onlusu olarak görüyoruz. Dolayısıyla bu kadar yoğun duygular varken ve su grupları varken Ee, bunun gölge yanı bizim için dürtüsel davranmak olabilir. Bazen dürtüsel davrandığımızda da sonradan ya neden böyle yaptım ya da neden böyle davrandım deme ihtimalimiz olabiliyor. Dolayısıyla dengede davranırsak çok güzel bir hafta geçiririz diye düşünüyorum. Hava durumu gibi düşünelim yani bu açılımı aslında. Ee, bunun yanı sıra evet haftaya bir cesaretle başlıyoruz ki ateş elementini gördük haftanın başında. Hafta sonuna doğru bir tık daha su elementiyle hafif melankoli e, hissedebiliriz. Ee, yalnız mantığımız her zaman bizimle birlikte olacak ne olursa olsun. Yine de ben buna inanıyorum. Ee, yani hayallerimiz okey, o da var yüzde elli, yüzde elli de mantık, çok güzel dengeliyorum ve haftamı tamamlıyorum gibi düşünebilirsiniz yani. Ee, iki tane kupa saraylısı geldiği için bundan da bahsedelim. Ee, Yengeç, Akrep veya Balık burcu temsilcileri ki burada Balık burcunu temsilen iki kartımız da vardı zaten. Ee, balık teması çok hakim diyebilirim açıkçası sizin için. Ee, bu önünüzdeki hafta için. Ee, umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce haftanın temasına bakalım. Hafta bizim için e, nasıl bir tema getirecek? Burada değnek yedilisi var. Rekabet havası olabilir. Ateş elementi de olduğu için bizim için yoğun, tempolu geçeceğini görüyoruz burada. Hafta kesinlikle durgun değil. Ama böyle bir rekabet havası görünüyor burada. Ben, sen gibi temalar hakim olabilir bizim için. Dolayısıyla neden bu rekabet havası yaşanıyor? Neden bu fiziksel aktivite özellikle çok fazla var? Ee, onu şimdi ilerleyen e, yorumun ilerleyen kısımlarında göreceğiz zaten, keşfedeceğiz. Haftanın başında para beşlisiyle açmışız ki bu bir kısıtlılığın kartı. Dolayısıyla birazcık kısıtlı başlayabiliriz haftaya. Bu ekonomik kısıtlılığı da gösterebilir bizler için. Bu arada uzun süredir haber alamadığımız, kısıtlı kaldığımız, kısıtlandığımız veya kısıtladığımız bir kimseyi de gösterebilir. Kısıtlamak ne demek? Engellemek gibi düşünebilirsiniz. Bunu da gösterebilir bizler için. Yani buradaki ilk yorumum olarak ekonomik kısıtlılık olabileceği gibi ya ben birazcık hani dikkat edeyim, daha hafta başından çok harcama yapmayayım gibi belki bir algıyla başlayabilecekken bir de diğer bir yorumda yine aranızda böyle hafif bir tartışma yaşanmış biriyle belki olabilecek bir engeli, bir kısıtlamayı ve konuşmamayı seçmeyi de gösterebilir. Haftanın başına belki böyle başlayacak olabiliriz. Haftanın ortasına geçtiğimiz zaman Kupa dörtlüsü görüyoruz burada. Birazcık hevesimiz yok gibi. Burada eğer işe gidiyorsak biraz hevessiz gidebiliriz açıkçası. Ee, bir şeyler yapıyorsak biraz ite kaka yapma ihtimalimiz var. Haftanın ortalarına doğru, yani salı çarşamba günleri gibi söyleyebiliriz açıkçası. Ee, bu arada çok istediğimiz bir şeylerin yavaş yavaş değerini kaybetmesi de olabilir bizler için. Bu bir kimse de olabilir, bu bir e, durum da olabilir, bir iş de olabilir, fark etmez ama modumuz bir tık böyle isteksiz gibi görünüyor. Kart aynı zamanda izole olmayı da betimleyen bir kart. Dolayısıyla kendimizi bir tık çevreden izole edebiliriz. Aktif çalışıyorsak, yani home office'te ya da aktif çalışıyorsak belki bir tık daha o gün izole takılma ihtimalimiz olabilir bu durumda. Haftanın sonuna doğru, ki sonundan kastım hafta sonu değil de yani perşembe cuma günleri gibi çok çok güzel bizim için. Onu söyleyeyim. O günler oldukça güzel. Kupa onlusu var burada. Çok huzurlu oluruz. Eğer ki küslük durumu varsa benim burada tahmin ettiğim gibi o küslük zaten sona erer burada. Onu söyleyelim. Oldukça da güzel olur sizin için. Yani hafta sonu böyle bir perşembe cuma günleri gibi ciddi çok huzurlu geçiriyoruz o günleri. Dediğim gibi küslük varsa herhangi biriyle barışma söz konusu. Evin içinde yaşanılan böyle bir sıkıntılı bir durum varsa, evlisinizdir, ailenizde yaşıyorsunuz, hiç fark etmez. Onda bir huzur bulma söz konusu olur, her şey yoluna girer. Siz kendiniz kendinizi bir yerlere ait hissetme, ilişkinize olabilir, evinize olabilir, arkadaşlarınıza olabilir ama daha ait hissetme duygularıyla e, geçecek gibi görünüyor. Oldukça pozitif, bunu söyleyebilirim. Çok güzel, çok şahane geçer. Böyle perşembe, cuma günleri diyelim. Hafta sonuna girdiğimizde burada bir büyük arkana var. Hafta sonu daha bomba gibi geçiyor aslında. Majör konular var. Ölüm kartı gelmiş burada. Ölüm kartında bir dönüşüm yaşanıyor. Hafta sonu dönüşüyoruz artık. Böyle yarım kaldı dediğimiz şeyler devam edebilir. Bitti denilen şeyler yeniden başlayabilir. Küllerimizden yeniden doğabiliriz ya da küllenmiş bir şeyi yeniden doğurabiliriz. Ama hafta sonu böyle yeniden yaratılma gibi sanki. Topraktan yeniden bir şeyler çıkıyor. Küllerinden yeniden doğuyor. Bir dönüşüm söz konusu hafta sonu için. Oldukça güzel, oldukça olumlu, bunu söyleyebilirim. Bir diğer yorumum da şu olacak. Verdiğiniz bir borç para varsa bunun geri dönmesi de muhtemel. Ee, bununla birlikte. Beklediğiniz bir prim mirim gibi ekstra bir para varsa bunun da gelmesi muhtemel olabilir bir diğer yorumum olarak. Şimdi um, a, bu arada onu söylesem mi acaba? Ya kendisi sekizinci ev konusu da olduğu için ister istemez bizim için um, daha böyle tutkularımızı ifade ediyor. Tutkularımızla, <laughs> tutkularımızı ifade et-, ederek geçirebileceğimiz bir hafta sonunda olabilir bu arada. Şimdi um, ne öğreneceksiniz peki haftadan dediğimizde İmparator kartı, bir büyük arkana var. Gerçekten de bence bu hafta önemli bir hafta olacak sizler için. Çünkü bir şeyler ciddi anlamda majör konular yaşanacak bence. En azından kesinlikle hafta sonu e, ve haftadan ne öğrendim kısmındaki büyük arkanlarla bunu görebiliyoruz.
İmparator kartında kontrol etme var. Şimdi a, kontrolü sağlayabilme var. Dolayısıyla şunu öğreneceksiniz. Evet, kontrolü sağladım, kontrolü sağlayabildim veya da kontrolü sağlayabildik. Her neyse. Oldukça güzel. Yani bir şeyler dağılmamış, kendinizi dağılmış gibi hissetmeyeceksiniz. Özellikle kontrolü seven insanlarsınız. Yani sevmiyorum dağılmayı, kontrolsüzlüğü sevmiyorum. Ee, bir şeylerin benim iradem dışında böyle gelişmesini ve kaotik bir ortamda kalmayı sevmiyorum diyorsanız bunlar değişir. Haftaya da ben her şeyi kontrol ede- edebiliyormuşum. Bir şeyler benim elimdeymiş veya da <clears throat> başkasının elindeyse de o kişinin e, o yükü üzerine alıp <clears throat> affedersiniz bu durumu kontrol edebildiğine de şahit olabiliriz. Dolayısıyla oldukça güzel geçer. İmparator kartı bizim için babayı da temsil edebilir. Otorite figürü olduğu için. Yine babayla alakalı şeyler gündem olduysa yine e, bunu da gösterecek olabilir. Bunun yanı sıra bizim için yine farklı otorite figürlerini de gösterebilir açıkçası. Kendisi Koç burcu temsilcisi ve Nisan ayı temsilcisi. Özellikle böyle Mart sonu, Nisan başı ve ortaları. Dolayısıyla böyle bir gönderme de yapıyor olabilir tarih olarak sizlere. Şimdi ama şöyle bir durum var. E, mesaj kartına baktığımız zaman yeni bir romantik döngü başlıyor diyor. Terazide yeni ay. Şimdi e, nedir bu durum acaba? Yani haftayı böyle romantik konularla mı geçiyoruz? Yeni bir kişi mi geliyor? Ee, uzun zamandır hayatımda biri yoktu da artık da kimseyi istemiyorum dediğiniz anda mı bir şeyler oluyor? Ama küllerinden yeniden doğma ihtimali, belki hatta küssünüz, kısıtladınız deme durumu vardı. Acaba küstünüz biriyle hop yeni bir start mı yapıyorsunuz tekrardan? Yeni bir başla, affedersiniz, yeni bir başlangıç mı yapıyorsunuz? Kafalar karışık. Yani güzel bir enerji var ama onu söyleyeyim. Romantik bir şeyler yaşanacak. Gayet güzel. Tabii ki terazide yeni ay bizler için atacağımız yeni imzaları da gösterebilir. Onu da söyleyeyim. Yeni anlaşmalar, özellikle işsizsek mesela. Aa, bu güzel oldu. Mesela bak bunu unutuyordum neredeyse yorumlamayı. İşsizsek ki bizim için para beşlisi işsiz bir dönemi de temsil edecek elbette. Dolayısıyla atılacak yeni imzaları gösterebilir bu arada, haberiniz olsun. Yeni bir anlaşma aranmak, çok güzel, huzurlu bir yere yeniden başlamak bunu gösterebilir bizler için. Oldukça da güzel olur tabii ki. Ee, ki İmparator kartıyla yeniden o gücünüzü toplamak, yeniden evet bende kontrol, hayatımın kontrolü bende dediğiniz bir e, yöne girmek tabii ki de çok mümkün. Yani bu e, yeni imzaları gösterebilir, yeni sözleşmeleri gösterebilir. Eğer böyle bir durum varsa şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ee, şimdi şöyle genel olarak bir baktığımız zaman ne görüyoruz burada? yedi günlük bir süreç gösteren bir kartımız var bizler için. Aynı zamanda ölüm kartını da ayrıca üstünde duralım. Akrep Burcu temsilcisi kendisi ve Kasım ayını gösteriyordu. Terazide yeni ay yine bizim için terazi temalarını veriyor. Terazi Burcu belki de. E, o yüzden e, bu da sizin için bir ayrı ek bir bilgi olsun, işinize yarayabilecek. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine.
Evet, üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi önce haftanın teması nedir? Bununla başlayalım. Kılıç Prensi var burada. Haftanın temasında sanki bilgiler var. Ee, bu arada stalklamalar vesaire bunlar da gündem olabilir. Kiminiz için e, izlenmek, izlemek gibi bilgiler gelebilir, dedikodular gündem olabilir Kılıç Prensi ile birlikte ama bilgi, aranma, mesajlaşma bunlar çok mümkün. Hafta çok yoğun geçebilir. Özellikle mesaj trafiği, bilgi trafiği ile alakalı. Ve kulağınız sanki böyle bir beklemede gibi, yani bir telefon çalacak, bir mesaj gelecek, bu da çok çok mümkün. Ee, haftaya nasıl başlıyoruz? Hadi haftanın girişine bir bakalım, yani pazartesi gününe. Kılıç dörtlüsü var bu arada, dinlenerek. Açıkçası biraz dinlenme ihtiyacımız varmış gibi görünüyor. Belki izin yapabilirsiniz. Çalışanlar varsa açıkçası böyle yoğun bir tempo istemeyeceklerdir. Dinlenmeyi isteyecek olabilirsiniz. Kiminiz de belki de küçük bir e, böyle rapor alma gibi, dinlenme gibi bir süreçte yaşayacak olabilir. Ama burada dinlenmeye ihtiyacımız varmış gibi görünüyor. Dolayısıyla aktif çalışmak zorunda olanlar pazartesi günleri, izin yapmayanlar ya da yapamayacak olanlar için açıkçası böyle of keşke gitmesem evde yatsam <laughs> diyecekleri bir gün olabilir pazartesi günleri. Garfield gibi pazartesilerden nefret ediyorum diyebilirsiniz. E, haftanın ortasına geçtiğimiz zaman, yani böyle salı çarşamba günleri gibi çok çok güzel, onu söyleyeyim. Oh, duygularımız çok yoğun burada. Bir giriş var ama ne girişi? Beklediğimiz haber mi geliyor? Ne oluyor e, bilmiyorum ama duygusal bir giriş söz konusu. Duygularımız coşabilir. Bir, küsler varsa burada barışma olabilir kupasıyla birlikte. Yeni bir aşk girişi, flört, yeni birisinin duygularını itiraf etmesi çok çok mümkün. Yeni bir karşılaşma. Halihazırda bir ilişkiniz varsa da yine romantik bir buluşma, romantik bir konuşma kesinlikle gündem olacaktır. Haftanın ortasında çok çok güzel geçecektir. Şimdi haftanın sonuna geldiğimizde, hafta sonu değil ama yani perşembe, cuma gibi haftayı böyle kapatırken diyelim. Ee, para yedilisi gelmiş burada. Açıkçası istikrarlı ilerlemek isteyeceksiniz bugünlerde ne oluyorsa perşembe, cuma günleri. Hızlı adım atmayacaksınız. Böyle yavaş yavaş e, sağlam adımlar atmak isteyeceksiniz. Ama burada bir şeylerin tohumu ekiliyor ve dinlenmeye bırakılıyor olabilir para yedilisiyle birlikte. Yani bir şeyler başladı sanki, tohum burada ekildi. Burada da böyle tadını çıkarıyorsunuz. Bırakıyorsunuz o kendiliğinden büyüsün istikrarlı bir şekilde. Hiçbir şey için aceleniz yok. Acele etmek de istemiyorsunuz zaten. Her şey oldukça güzel ve istikrarlı bir şekilde ilerliyor sizler için. Ben kupa asının yanına düşen para yedilisi olduğu için yan yana yorumlamada bu giren duygunun, yeni duygu girişinin, işte çok mutlusunuz bir şey için, ne için mutlusunuz? İşte sevgilinizle mi bir şey oldu, bir program yaptınız, yeni birisi mi e, girdi hayatınıza, sizi heyecanlandıran her neyse ama hemen yanına para yedilisi düştüğü için bunun istikrarlı bir şekilde Perşembe ve Cuma'yı da yanında götüreceğini görüyorum yani. Orada istikrar kazandıracak önündeki karta. Bu çok çok olumlu. E, dolayısıyla burada yaşayacağınız yo- duygu yoğunluğu yine böyle Perşembe Cuma'ya doğru da gidiyor. Hafta sonu nasıl geçiyor? Kutlayarak, eğlenerek. Hafta sonu bir şeyler var. Ee, bir kutlama görünüyor burada. Dediğim gibi çok mutlusunuz. Belki bir kısmınız gerçekten plan yapıp dışarıya çıkabilir. Bu çok muhtemel. Ee, bir sosyal grup, bir aktivite, birebir bir şey de olabilir. Başkalarıyla ortak yapılan plan da olabilir. Hiç fark etmez ama bir kutlama, bir eğlence, e, en, en ufak bir oturup bir çay kahve içme hiç fark etmez ama sosyalleşiyoruz hafta sonunda, burası kesin. Evin içindeysek dahi çıkmama kararı aldıysak da ya internetten ya telefondan o sosyalleşme devam eder, onu söyleyeyim. E, kesinlikle mutluyuz. Ya telefondan konuşuyoruz, derdimizi anlatıyoruz, sohbet ediyoruz. Hafta sonu oldukça neşeli, mutlu. Çünkü bizim için kupa üçlüsü aynı zamanda neşeli olmayı da, neşeli günleri de gösteriyor. Dolayısıyla oldukça güzel geçecek. Kiminiz için gerçekten bir kutlamayı gösterebilir bu arada. Yani bir yere gitmenize gerek yok bunun için ama bir şeye çok sevinip kutlamayı da temsil edebilir. Vallahi çok güzel ilerliyoruz şu ana kadar. Yani haftanın başına isteksiz başladınız ama ya yorgunum dinlenmem lazım dediniz ama hiç de öyle devam etmedi açıkçası grafikte. Şimdi peki haftadan ne öğrendim? Ne öğreneceğim kısmına geldiğimizde yine çok güzel. Değnek dokuzlusu. En avantajlı konumundasın, cepheyi terk etme, yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Şimdi biz burada yorgun hissetmiştik ya haftanın başında. Ya artık şu şöyle gitsin istemiyorum, yorgunum ya da herhangi bir nedenden. Bilmiyorum nedenini. Ama şunu anlıyoruz biz haftanın, haftayı bitirdiğimizde. Ya iyi ki cepheyi terk etmemişim. İyi ki koy vermemişim. İyi ki kalmışım, iyi ki durmuşum. Her neyse ya da iyi ki beklemişim. Çünkü her şey şu an çok süper. Her şey olması gerektiği gibi. Değnek dokuzlusunda en olmanız gereken yerdesiniz, avantajlısınız. Yoruldunuz belki ama artık böyle son yani. Çok güzel. Dolayısıyla bunu öğreniyorsunuz. Değdi dediğiniz bir hafta geçirebilirsiniz açıkçası. Ki çok da güzel tamamladım aslında cümleyi çünkü mesaj kartına baktığımızda burada Oğlak'ta yeni ay sıkı çalışman karşılığını veriyor diyor burada. Tam da dedik ya hani yüz, yüzünüz yüzünüz kurs, kuyruğuna geldiniz, iyi ki cepheyi terk etmediniz. Evet, gerçekten de sıkı çalışman karşılığını veriyor. Ee, belki kariyerle ilgili konuşacak olursak, çünkü Oğlak'ta yeni ay hemen bir kariyer vurgusu bizim için yapabilir. Bu durumda sizin çok sevineceğiniz kariyerle ilgili bir haber söz konusu olabilir elbette ve bunun istikrarlı ilerlemesi ve hatta alacağınız bu haberle birlikte de bir kutlama kariyerinizle alakalı. Belki bu beklediğiniz bir haberdi yani. Yine en başta söylemiştik haftanın teması olarak bir iletişim bekliyoruz çünkü sanki biz. Ee, böyle bir kulağımız açık bir haber gelecekmiş gibi ama ne dedik? Sıkı çalışman karşılığını veriyor. Haftayı kutlamayla kapatırsınız. Çok çok güzel olur. Oğlak'ta yeni ay tabii bizim için kariyer konularında yeni yeni enerjileri de getirebilir elbette.
Ee, bunun yanı sıra Oğlak Burcu'na da belki vurgu yapıyor olabilir. Onu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Şöyle genel olarak baktığımızda buradaki bizim için Kılıç Prensi, İkizler, Terazi veya Kova Burcu bir kimseyi de temsil ediyor olabilir. Onu söylemeden geçmeyelim. Ee, umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Çok güzel bir hafta diliyorum sizlere. Çok da olumluydu zaten. Ee, umarım daha da güzeli sizin olsun. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.